Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Toyota Corolla TSport. Toyota Corolla ilk defa E10 kasa koduyla 1966 yılında üretime başlayan bir model. Araç dünyanın en çok satan C segmenti otomobiller arasında. Test konuğum olan araç ise 2000 yılı itibariyle üretimine başlanan Toyota Corolla'nın 9. nesli ve kasa kodu E120. E120 Corolla Toyota'nın MC platformu üzerine inşa edilen bir otomobil. Araç 4 kapılı sedan, 3 kapılı hatchback, 5 kapılı hatchback ve station wagon olarak üretilmişti. Tasarımı 1998 yılında tamamlanan otomobil Japonya, Amerika, Kanada, Afrika, Güney Afrika, Birleşik Krallık, Türkiye, Çin, Tayvan, Tayland, Filipinler, Malezya, Vietnam, Hindistan, Pakistan, Bangladeş, Brezilya, Kolombiya ve Venezuela'da üretilmişti. Ülkemize daha çok 1.4, 1.4 dizel ve 1.6 motoruyla getirilen otomobilin 1.8 litrelik TSport versiyonuyla birlikteyiz ve bu otomobili Ankara Otonomi Seyyar Oto'dan temin ettik. 1.8 TSport diğer Corolla'lara göre biraz daha farklı. Bir defa 3 kapılı, biraz donanımlı ve bir hayli diğerlerine göre hızlı. Aracın üzerinde benzinli olarak 1.3, 1.4, 1.5, 2 farklı 1.6 ve 3 farklı 1.8 motorlar kullanıldı. 1.8 motorlar Avrupa için başka, Japonya için başka, Amerika için başka speklerde kullanılmıştı ve bu otomobilin üzerinde bulunan motor VVTi Li olarak geçiyor. Markanın Z motor ailesine mensup. Dizel olaraksa 1.4, 2 ve 2.2 litrelik dizel motorlar kullanılmıştı. Şanzımanlar 4 kademeli otomatik, 5 ileri manuel, 5 ileri robotize ve 6 ileri manueldi. Bu otomobilde 6 ileri manuel şanzıman bulunuyor. Şimdi lafı fazla uzatmadan aracın iç detayına geçelim. Corolla T-Sport'u şöyle birlikte kullanalım, tadına bir varalım. Hadi gidelim. T-Sport'un üzerindeki bu 1.8 litrelik 4 silindirli atmosferik motor 192 beygir güç ve 180 Nm tork üretebiliyor. Aracın ağırlığı tabi Toyota'nın hafifletme çabalarıyla da birlikte 1250 kilo civarında. 289 litre bagaj hacmi sunuyor ve 6 ileri manuel şanzıman ile birlikte sıfırdan 100 km hızlanması 8.4 saniye. TSport 55 litre benzin depo kapasitesine sahip ve diğer Toyota'lardan biraz farklılıkları var. Bunlardan bahsederek başlamak istiyorum. Ön tarafta öncelikle far grubu karartmalı geliyor. Karartmalı farlar T-Sport'ta kullanılıyor. Diğer Corolla'larda, standart Corolla'larda görmemiştim bunu hiç. Yine önde sis lambaları var ve panjurun bir köşesinde TSport logosunu görebiliyorsunuz. Bununla beraber yan tarafta tabi araba biraz daha diğer Corolla'lara göre alçak dizayn edilmiş ve 18 inç jantlar bulunuyor. Bu jantlar bildiğim kadarıyla 17 geliyor. Değiştirebiliyorsun. 18-19 farklı jantlarda kullanabiliyorsun. T-Sport'un tamamen orijinalini bulması bir hayli zor. Sportif bir araç olduğu için bu otomobil üzerinde oynamalar olabiliyor. Kullanıcılar kendilerine göre, kendi zevklerine göre değişiklikler yapabiliyorlar. Süspansiyon sistemi aslında standart versiyonlarıyla çok da farklı değil. Önler MacPherson, arkalar torsiyon olarak geliyor yine. Sadece biraz daha alçak bir otomobil. Seat Leon'ların FR'ı gibi düşünebilirsiniz. Bir tık daha alçak bir Corolla ile beraberiz. Zaten segment ve yol tutuş becerileri anlamında Leon'a bir hayli benziyor bu otomobil. Arkasına geçtiğimde 3 boyutlu stoplar var. Diğerlerinden farklı olarak bir spoiler kullanılmış. Kazanı büyükçe olan bir egzoz var. Bu egzoz sonradan değiştirilmiş de olabilir ama gerçekten güzel gözüküyor. Ve arka tarafa sportif bir görüntü verilebilmiş. Özellikle egzoz ve stop tasarımları nedeniyle. İçerisine geçtiğimde kapı yüzlerinde bir farklılık var. Kapı yüzlerinde kullanılan kumaşlar bu otomobilde standart versiyonlara göre biraz farklı kullanılmış. Yine kapı yüzleri yumuşak bir plastik malzemeyle, deri görünümlü bir plastik malzemeyle geliyor. Kapılar tabii 3 kapılı bir araç olduğu için daha büyük ve kapı içi gözleri kapılar kadar büyük değil maalesef. Arka tarafta sağda solda bardaklıklar var. Ortada kocaman bir şaft tüneli, şaft dağı bulunuyor. Genelde Japon otomobillerinden alışkın değiliz ama bu otomobilde var. Herhangi bir havalandırma yok koltuk altları dışında. Ayrı bir menfez kullanılmamış. Arka tarafta oturması çok da kolay değil açıkçası. Çok rahat bir arka mekanının olduğunu da söyleyemeyeceğim. T-Sport'un koltuklarının üzerinde T-Sport logoları bulunuyor. Bu koltuklar sonradan yenilenmiş. Kenarları deriye çevrilmiş. Kırmızı dikişler var ve kapı yüzündeki kumaşlarla aynı kumaşlar koltuklarda da kullanılmış. Koltuklar genel anlamda rahat ama standart versiyonun koltuklarına bir hayli benziyor. Sadece öne doğru yatabiliyor bu koltuklar. Sol ön koltukta derinlik ayarı bulunuyor. Sağ ön koltukta maalesef bulunmuyor. Yine konsol kısmına geçtiğim zaman buralar yumuşak plastik malzemelerle geliyor. Şu altlar sert ama oldukça kaliteliler. Yani eskimeyecek bir malzeme ki görüyoruz zaten eskimemiş. 211.000 kilometrede bu otomobil. Sol tarafta yan ayna ayarları var. Far yükseklik alçaklık ayarı var ve burada bir çekiş kontrol tuşunu görüyorsun. Onun altında küçük bir göz bulunuyor. Otomatik far, otomatik silecek ve hız sabitleme gibi donanımlar bulunmuyor. Direksiyon standart versiyonlarındaki gibi bir tık sola yatık. Deri bir direksiyonu var. Bu kaplama sonradan yenilenmiş. Etrafına kırmızı dikişler yapılmış. Fakat orijinalde deri olarak geliyor zaten. Direksiyonun derinlik ve yükseklik ayarı mevcut. Orta tarafa geçtiğimde standart modellerle aynı ses sistemini görüyorsun. Ben bu otomobilin standart 1.6 versiyonunu bayağı bir uzun kullandım. Hem de 500 bin kilometrelere yakın kullandım. 1 milyon da olanına da bindim. 800 binde olanına da bindim. Gerçekten çok dayanıklı bir karoseri bu kasanın özellikle ve çok dayanıklı motor yapıları oluyor. Onun altında bir Japon Casio saati ve dörtlü flaşör, altında dijital tek taraflı bir klima bulunuyor. Orta kısım gri bir renkle kaplanmış ve onun altında iki tane göz, bir küllük, bir tane de içerisi kaplı göz bulunuyor. Altta 6 ileri şanzımanın kolu, onun arkasında iki tane bardaklık ve bir tane mekanik el freni, bir de kol dayanağı var. Bu ileri geri gitmiyor, ayarlanmıyor. Standart burada duran bir kol dayanağından bahsediyorum. Aracın sürüşü biraz yukarıda olduğu için her tarafı net bir şekilde görebiliyorsun. A sütunları biraz kalın sadece, o görüşte problem oluşturabiliyor.
Onun dışında yan aynalar çok büyük değiller. Daha çok otoyol kullanımı için dizayn edilmiş. Dar alan park manevralarında birazcık sıkılabiliyorsun bu aynalardan dolayı. Yukarıda siyah bir tavan kaplaması var. Sunroof'u var. Sunroof'lu standart Corolla görmek pek zordur. Sol, Sol Plus donanımlarında bazen çıkabiliyor bunların standart versiyonlarında. Ama bu otomobilde sunroof var. Tavanı siyah, muhtemelen tavanda sonradan siyah yapıldı diye zannediyorum. Ama yakışmış yani bu tarz bir otomobilde, çünkü arabanın içerisi geniş olduğu için böyle ferah standart bir Corolla ferahlığı var içerisinde. Siyah tavan mesela bu arabada beni baskılamadı. Ama bazı üretici firmalar çok çok basık otomobillerin içerisinde bile siyah tavan kullanıyorlar. Evet, bu beni bayağı bir yoruyor. Zaten araba basık abi. Bir de siyah tavan kullanıyorsun, iyice basık bir hale geliyor. Bu otomobilde öyle bir durum söz konusu değil. Direksiyon gördüğünüz gibi verdiğim komutlara standart Corolla'lar gibi tepki veriyor. Aslında çok fazla bir farklılığı yok bu direksiyonun diğer Corolla'lara göre. Aynı direksiyon tertibatı muhtemelen kullanılmıştır diye düşünüyorum. Bir tık daha sadece net geldi bana. Yumuşaklığı da diğerleriyle çok benzer seviyede. Yani standardını çok kullandığım için böyle ya bunun direksiyonu şöyleymiş demedim birinci. Açıkçası olduğu gibi bir direksiyon. Yani standart versiyonuyla neredeyse aynı direksiyon. Bununla beraber T-Sport'un süspansiyonları sert abi. Tabii spor bir otomobil olduğu için sert süspansiyon normal. Corolla'larda yumuşaklığa bir hayli alışmış bir kullanıcı var ama bu otomobilde bayağı sert bir süspansiyon yapısı mevcut. Bununla beraber içeride bir de spor pedallar geliyor. Krom renkte gri kaplı pedallar. Bunlar da fena durmuyor açıkçası. 6 ileri şanzımanın vites geçişleri standart versiyonlardan daha iyi. Onu söyleyeyim. Buradaki şanzıman farklı bir şanzıman ve yolları bir tık daha kısa. Aslında standardında da çok uzun değil ama bunda bir tık daha kısa. Şanzıman sürüşte bana kolaylık sağlıyor. Sportifliğine sportiflik katıyor bu otomobilin, net olarak onu söylemem gerekiyor. Aracın yalıtımına gelelim. Yalıtımı abi yol sesi var. 60'tan sonra falan geliyor. Hatta 55'lerden sonra geliyor. Rüzgar sesi yaklaşık 100 km hızdan sonra gelmeye başlıyor. Sunroof da var, oradan da ses alıyor. Ve motor sesi gelsin istiyorsun. Hakikaten çok güzel bir motor sesi yapısı var. Motor ve şanzıman uyumunu beğendim bu arada. Şanzımanın yolları çok uzun uzun değiller. Kısa oranlı olduğu için de sürüşte güzel bir haz, güzel bir hissiyat veriyor. Motoru duyuyorsun abi. Çok güzel bir sesi yok mu ya? Hakikaten çok güzel motor sesi var bu arabanın. Motor sesini bayağı bir beğendim. 1.8 ama çok tatlı, böyle lezzetli bir ses çıkarmayı bilen bir 1.8 motordan bahsediyoruz şu an. Yakıt tüketiminden hemen bir bahsedeyim. Şehir içinde yaklaşık 11-12 litre civarında bir yakıt tüketiminiz oluyor. Şehir dışında 7'lerin altına pek düşmüyor. Hızlı kullanırsanız ortalama 10 litre civarında şehir içi, şehir dışında bir yakıt tüketiminiz oluyor arkadaşlar. Performanslı atmosferik bir araba bu araba. 192 beygir güç üretiyor. Gerçekten 1.8 Atmo için güzel bir değer bu değer. Bunları yaparken de biraz yakıt tüketmesi gayet normaldir diye düşünüyorum. Fiyatlarına gelelim. Fiyatları 400 bin lirayla 900 bin lira arasında değişiyor. Arabanın temizliğine göre, tabii çok fazla da örneği olmadığı için, özel bir otomobil olduğu için arabanın temizliğine göre fiyat alabiliyorsunuz kullanıcılardan. Ama temiz bir araba istiyorsanız biraz paraya kıymanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi şu 1.8'in Bir tepkilerine bakalım, bir gazlayalım. Sonrasında şey yapalım. Yol tutuşundan bahsedelim arabanın. Şimdi durdum. Sarıyoruz abi. 8000 devire kadar çeviriyor. 5000'den sonra 100 uçuyor abi 5000'den sonra. Böyle seni alıyor götürüyor. Turbo devreye girmiş gibi. 140. Yani inanılmaz ya. Hakikaten çok güzel bir performansı, özellikle 5000'den sonra o sübap zamanlamasının çalışmasının devreye girmesiyle beraber araba şaha kalkıyor ve yürüyor. 5000'den sonra hissediyorsun o hissiyatı. 110'da 3200'lü devirlerde gidiyor. Devir oranları tabii muazzam değil. Bu böyle bir otomobilde zaten böyle olmasını bekleriz açıkçası. Hani böyle inanılmaz uzun devirler, uzun yol otomobili devirleri beklemeyiz zaten. Böyle bekleriz. 60 km hızda 6. viteste gidebiliyorsun. Aynı zamanda 220 km hızda da 6. viteste gidebiliyorsun. Bu da şehir içi kullanımda da açıkçası biraz kolaylık sağlıyor. Toparlamaları da çok şey değil, zayıf değil. Güzel toparlıyor atmosferik olmasına rağmen. Mesela 60'ta gaza basınca 5-6 saniyede 80'e çıkıyor düz bir yolda 6. viteste. Bu da güzel bir değer. Alt devirleri aslında binince cansız hissettirmiyor. 1.6'dan bir tık daha iyi hissettiriyor. Fakat dediğim gibi 5000 devirin üzerine çıktığın zaman T-Sport'un farkını net bir şekilde görebiliyorsun. Kadran direkt deviriyor. 8000-8100 devir çeviriyor. Onun da hissiyatı, tadı inanılmaz güzel oluyor. Onu zaten beraber de yaşamış olduk arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Yol tutuşuna gelelim. Ya bu araba biraz rol arabası gibi. Yani yol tutuşu anlamında evet güzel. Yere de yakın bir araba ama ya standart Corolla'lardan aşırı derecede bir farkı yok. Standart Corolla'lar nasıl yol tutuyorsa bu arabada öyle yol tutuyor. Sadece dediğim gibi süspansiyon aralığı, yaylarında farklılıklar var. Onun dışında çok fazla bir normal standart Corolla'yla farklılığı yok. Viraja giriyor musun? Giriyorsun. Burnuyla da biraz dönüyor ama biraz böyle zorladığın zaman burun tarafından açılmayla beraber başlıyor aracın açılması. Hani böyle çok araya dereye girme otomobili mi? Bu hareketleri yapıyor. Araya dereye giriyor, çıkıyor. Viraj dönerken şeritten şeride atlayabiliyor ama bunu yaparken biraz salınıma maruz kalıyorsun ve o salınımla beraber araba biraz böyle yoldan çıkacakmış hissiyatı sana veriyor. Tabii ki önden ve arka taraftan da açılmalar akabinde geliyor arkadaşlar. Hani yol tutuş olarak eksikleri olan bir arabayla beraberiz ama sorunsuz, sıkıntısız binebileceğin çok güçlü, zevkli bir motoru olan bir Toyota ile beraberiz en nihayetinde. Sportif bir Toyota. Bu tarz arabalar ülkemizde ve dünyada çok fazla yoklar. Çünkü Toyota daha standart otomobilleri çok üretiyor. Sportif araba yapabiliyor mu? Tabii ki yapabiliyor. Özellikle bu Z serisi motorlar çok güzeller. Meşhur bir sürü motoru var Toyota'nın bildiğiniz gibi. 2JZ gibi mesela. Ama bunu tabii biz biraz daha az görebiliyoruz. Toyota daha standart otomobiller yapan bir firma. Ama sportif yapmak istediği zaman da bunu çok keyifli hale getirebilen bir firma. T-Sport'un biraz kroniklerinden bahsedeyim. Bu kasanın kronikleri var mı? Yani çok fazla bir kroniği yok. İşte koltuk mekanizmaları biraz hızlı eskiyebilir bu kasada. Onun dışında boya solması problemi olabilir. Bu otomobil de komple boyanmış mesela.
Bu kasaların tamamında neredeyse var. Far sararması problemi, işte stoplara su alma problemi. Jantlar mesela orijinal jantları yok tabii üzerinde bunun ama orijinal jantlarda mesela boya atma problemleri. Bu kasada en çok başa gelen problemler. Rölantide titreme problemi var mesela bu kasanın 1.6'larında 1.4'lerinde zor çözülen. Böyle kalkışlarda falan hafif bir titreme, rölantide hafif bir böyle alver deriz biz ona sanayide. Onlar çok oluyor. Bu 1.8'de de oluyor arkadaşlar. 1.8'in ateşleme ve soğutma tertibatına ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Ekseri gaz kelebeğinden problem açabiliyor. Onun dışında standart Toyota Corolla'da ne gibi kronik problemler varsa bunda da onlar var. Sadece bu arabaları alırken çok dikkat edin. Her tarafından bir ses sistemi kablosu, her tarafından bir aydınlatma kablosu, sağından solundan aküye bir bağlantı, direkt bir bağlantı, böyle saçma sapan ekleme sekleme yapan çok fazla adam var. Onlara çok dikkat etmenizi tavsiye ederim açıkçası. Orijinal bir T-Sport bulursanız alınır. Sorunsuz şekilde binilir. Katlanacağınız tek şey yakıt tüketimi olur. Onun dışında başka hiçbir şey olmaz. Ama çok oynanmış bir T-Sport alırsanız bunu kurtarması Alman ve Fransız otomobillere göre daha kolay olur. Fakat bu kolay yolda çok para harcarsınız. Yani bir Japondur işte hiç harcatmaz diye değil, çok oynadıysanız bu arabayla yenileyeceğiniz parçaların maliyeti yüksek olduğu için ve Türkiye'de çok bulunmadığı için 1.8 motorun parçaları sizi zorlayacak kısmı bu olabilir. Onun dışındaki tüm parçaları zaten standart Corolla, Volkswagen grubun bir tık altına alabilir ve daha uzun süreli kullanabilirsiniz bu parçaları. Seyyal Oto'ya teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için size de teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.